Şimdi Güvenç Hoca ile başlayayım tabii, Zeki evet. abi, Serdar. Hocam <clears throat> maçı izledik. Hep beraber hem de. Ee, tabii savunma zafiyeti var. Yani çıkan on bir farklı bir on bir ama bu değil tabii. Beşiktaş'ın stoper hattı. Ee, değişecektir. Belki bir transfer takviyesi yapacaktır Şenol Hoca. Ama gördük ki yine hücumu çok iyi yapan bir Beşiktaş. Buyurun.
Ya zaten öyle. Şimdi <clears throat> iki sıfır iken bile ben dedim yani mutlaka bir değişiklikleri yapacak. E, golü bulacaktır. Ya eleyecektir. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Urfaspor'u ilk önce bir kutluyorum. Kemal Hoca'yı veya ondan evvel hoca var mıydı bilmiyorum. Fizik olarak Beşiktaş'tan hiç aşağısı yoktu.
Şanlıurfa zaten şey liginin zirvesinde.
Ya var ya yani çabukluk, sürat, dayanıklılık falan hepsi.
İyi takım.
Abi son on beş dakikada da Beşiktaş daha başka şey baskılı oynadı falan ama onlar da belki e, şey olarak, e, mantalite olarak biraz geriye çekilmiş olabilirler. Şimdi Beşiktaş takımı <clears throat> bu savunmayla hiçbir şey olmaz. Trabzon'dan yediği gollere bak. Adam kafayı vuruyor. İki kişi var Trabzonspor'dan. Beşiktaş'ta hiç kimse yok. Stoperler yok ortada. Burada yine bir tanesine yine Necip biraz çarptı yani. Ama öbür golde falan kimse yok ya. Yani Santfor dediğin, bak şimdi Mustafa Hoca'nın kulağı çınlasın. Bizim Osman, Kaptan Osman vardı Kocaelispor'da. Hep dermiş ki arkadaş bana ne, bana kafa top ben anlamam diyormuş yani. O ceza sahasına geliyor ya. Santfor'un yanında olacaksın. Bir metre ileride, bir metre geride, hani ben topa vuruyorum falan yok. Çok güzel bir şey yapıyor. Mustafa Hoca'nın artıları var. Ceza sahası içinde forvetleri kimse, tamam mı? Yanında olacaksın arkadaş. Burada kimse yok ya. Böyle bir şey olmaz. Olmaz. İki. Şimdi Gökhan'ın da kulağı çınlasın. Geçen gün şeyde o zirvede konuştuk. Bu Masuaku denen adam var ya, fazla futbolcu herif. Bu niye gidiyor? Şimdi oyuna girecek. Şimdi şeyden evvel maçı sıfır sıfırdı galiba. Serdar'la konuşuyorduk. Dedi ki Masuaku ile N'Koudou girer oyunu çözer dedik.
iki sıfırdan sonra.
iki sıfırdan sonra.
iki sıfırdan sonra.
Şimdi N'Koudou zaten öyle. N'Koudou'yu oynatmıyor. Bir sürü dedikodular var, şunlar bunlar var. Masuaku'yu sildi. Gidecek diyor herkes yüzde doksan dokuz. Ya nereye gidiyor abi? Yani şimdi bir bakıyorsun iki tane bizim çocuklarımız onlarda. Tabii e, yani e, sol bek iki tane adamımız var ama Masuaku'yu koyuyorsun yüzlerinden yüz, öbürleri yetmiş, yetmiş, altmış beş falan yani. Nasıl onu gidiyor? Niye? Ben anlamış değilim yani. O oyuna bak. Bizde yanlışlık şu var. Bizde herkes, herkes şunu söylüyor. Stoperler ayağı iyi olacak. Stoperler işte yumuşak olacak. Ya böyle bir şey yok ya. Oyuna iki tane bek oyuna sokar takımı. Bu da Masuaku. Ben burada yirmi defa otuz defa söylemişimdir. Herkes sol bek nasıl oynayacak? Abdullah Ercan'ı seyretsin. Nerede bizim Trabzon'u Fener?
Tabii canım.
Abdullah Ercan nasıl oynuyor ona baksınlar oyun şeyine. Masuaku'ya baksınlar.
Yani adam o kadar beğeniyorum.
Peki.
Hocam Abdullah Ercan gibi <laughs> bir oyuncuyu şu anda kırk milyon euroya alamazsın, bulamazsın.
Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Ya oyun şeyini, mantalitesini
Robben gibiydi ya.
Hocam şu da var tabii.
anlatıyorum sana ama.
Ha? Özür dileyerek sözünü kestim.
Estağfurullah.
Mesela taraftarlar Zeki abi, Serdar Delali ile Ersin'e protestoda bulundu.
Ya Ersin neyine protesto
Maç içinde. Delali ile Ersin'e
Yanlış ama şeyken bir
bulunuyorsun ki? Ne yapabilir Ersin o
ıslıkladılar.
e, kurtardı ama
gollerde yani?
Sen, sen tabii daha
son golü.
Evet.
derinlemesine anlatırsın durumu da.
İlk sıfır sıfır iken bir kurtarışı var e, Ersin'in.
İnanılmaz çıkarttı.
İnanılmaz çıkardı. Yani şimdi kalkıp da bütün faturayı Necip'e, yani bütün takımlarda olduğu gibi Beşiktaş'ta da böyle öz evlatlara, Türk oyunculara böyle e, skor kötü giderken, işler kötü giderken e, fatura kesme var tribünlerde. Ama sadece Beşiktaş değil, bütün tribünlerde böyle. Yabancı oyuncular el üstünde tutuluyor. Oysa savaşan, e, daha az kazanan, takımın bütün yükünü çeken Türk oyuncular. Yabancılar hep böyle birinci sınıf muamelesi görüyor. Ama e, oyun iki sıfıra geldiğinde sahada yürüyen oyuncular vardı. Hoca müdahale etmeseydi bir felaket olurdu. Ama diğer taraftan da e, Şanlıurfaspor evet e, üçüncülük seviyesinde belki ama gerçekten o grupta da şan, kafa kafaya gidiyor hepsi.
İşte Ahmet, Erok üçüncüsü.
Erokspor, Amedspor ve üçüncü sırada bu. Yani e, Hüseyin Hoca çok büyük bir hata yaptı bana göre. Ta- takımın en iyisi Behlül Aydın elli dokuzda çıkardı. Ondan sonra Beşiktaş'ın golleri art arda geldi. Oyunun bütün yönetmeni şey gibi ya
Kemal Kılıç ya.
Kemal Tosun, Kemal Tosun.
Ha sen şeyi, şeyi sen Samsunspor maçını söylüyorsun Hüseyin Hoca.
ke, şey hocayı diyorum. Hayır hayır şey diyorum ya. Bu bu maçta abi Behlül ya Trabzon'un kiralık verdiği oyuncu var ya
Bu maçta Kemal Kılıç ya değil mi?
Ha şey diyor,
on numara.
Yok yok futbolcu şey teknik direktör Kemal Kılıç değil mi ya?
oyuncuyu diyor.
Hayır hayır.
Hayır ya.
Urfa'nın.
Hayır. Kemal Tosun.
Kemal Tosun ee, yok yok.
Öyle mi? Ben Kemal Kılıç biliyorum ya.
Kemal Tosun elli dokuzda çıkardı iki sıfır iken
Neyse Kemal'i tutturduk ya.
Kulağı çınlasın Kemal abinin.
Kemal.
bütün, bütün hamşik gibi top oynuyor. Yemin ediyorum bak, bakın o iki sıfırda nasıl takım organize. Ya kazandım gözüyle mi baktı? Sahanın en iyisini çıkardı. Beşiktaş ondan sonra değişikliklerle birlikte daha öne gidemez oldu şey. Oyunu bocalamaya başladılar. Yani sahanın liderini aldın dışarıya, en iyi oynayan oyuncunu. <coughs> Ondan sonra da kaybedersin. Zaten geriye yaslandırdı Beşiktaş seni. Ya işte burada e, hoca tamam iyi kondisyonu var, her şeyi var. iki sıfır öne geçti ama iki tane böyle e, çok da böyle net olmayan pozisyonda gol buldular. Beşiktaş'ın tabii ki savunma hatası da var. İlk golde zaten Necip'e çarpıp e, Ersin kontrpiyede kaldı. Hani ikinci golde
Şey, Kemal Kılıç ya.
Evet. He?
Kemal Kılıç hoca.
Ben bak ben doğru söylemiş.
Doğru söylemişsin.
Kemal Hoca diyoruz işte ya.
Kemal
Kemal Hoca.
Kemal, Kemal.
Neyse Kemal'i <laughs> Kemal
Ne Kemal, Kemal Hoca.
Karıştırdı.
Kılıç. Kemal hocamızı da tebrik ediyorum
Şöyle e,
Abi Allah'tan Kemal'i tutturabildik ha.
buradan. Selam söyle. <laughs> Ama ben
Kemal.
Ne olur ya.
Yemin
buldum da.
Ya hayır
ediyorum var ya.
Hayır hoca, hoca gelse hoca heh, heh, buyur.
hayır. Şu hoca gelse o kadar kafamızda isim var ki.
Ama şöyle söyleyeyim.
Ya ben
Çok
Bugün kaç maç izledik?
hayatta
özür dileriz Kemal abi.
Bugün
Alınma Kemal
ya
evet.
Hoca bizim.
futbolcuları ben tutmam da biliyorsun hep Haldun'a soruyorum futbolcuları da isimle ben hayat tuttum ama Kemal Kılıç'ı biliyorum. Hem iyi antrenör hem iyi bir kardeşimiz. Hem de başarılı.
E Kemal Kılıç Adanaspor'la anlaşmış diyorlar.
Evet bir dakika bir dakika.
Nasıl?
Ya Kemal
Eskiden ya o elli defa Adana Spor'la geldi.
Kemal Kılıç bıraktı.
Bak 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 hayır.
Bak.
Kemal Tosun mu?
Kemal Kılıç bıraktı. Kemal Tosun
Adana.
Kemal Tosun.
Hoca geldi.
Evet.
Kemal Tosun görünüyor hocam.
Hocam beni de yanılttın kurban olayım.
Öyle mi?
Kemal Tosun.
Ne bileyim ben oraya bakayım.
Neyse.
Ama yok. Güvenç abi bir dakika bir dakika.
Şanlıurfaspor'un teknik direktörü Kemal Tosun'dur.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. <laughs> Şimdi Güvenç abi <laughs> tabii hakikaten
Bu hafta mı değişmiş?
yok. Onun aklında Kemal Kılıç kalmış. Doğru.
Tamam.
iki üç hafta evvel Kemal Kılıç Hoca vardı.
Evet.
Hiç Kemal Kılıç Hoca'yı bilmeyen yoktur. Çok da kıymetli bir
Evet.
Tabii tabii çok.
insandır.
O liglerin kralıdır, iyidir.
O gitti. Tosun. Yani Kemal Tosun Hoca
Kemal
Güvenç Hoca ya.
geldi.
Tosun. Ya biz de zaten
Ya bu Adana Spor'da var ya, yani başka
Abi bizi de şaşırttın abi ya.
o şekilde haber yapmıştık neyse.
Hocam bizi de şaşırttın kurban olayım
e, şey vardı
Kemal Tosun
hocam.
orada. Beşiktaş'tı bizim.
Kemal Kılıç da Adana Spor'la anlaştı yani.
bak.
Bugün.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın hocası oraya gitti ya bizim. Neydi?
Şey, ha, Karaveli.
Karavelioğlu.
Ayrıldı hocam oradan o.
Ya ne, ne oluyor? Adana Spor'da da var ya beş tane var.
Hocam ayrıldı.
Maçı tekrar izlerlerse Behlül'ü bir izlesinler. Takımı nasıl idare ettiğini, nasıl yönettiğini, bir maestroydu. elli dokuzda niye çıkardın oyunu? Ya şey diye düşündü. Biz bu maçı kazandık gözüyle mi baktı, ne yaptı? Ondan sonra e, Şanlıurfaspor öne gidemez oldu. Geriye tamamen yaslandı. E, lider, oyun lideri olmayınca bitti. Ama Beşik hocanın en, N'Koudou mesela, N'Koudou Weghorst, ya şimdi Şenol Hoca şöyle düşünmüş.
Ama Beş, Beşiktaş'tı hocam.
Ya biz bu takımı nasıl olsa yeneriz. Futbolcular da böyle hani çok sıkmadan, yormadan kendimizi maçı kazanalım gözüyle baktılar. Üst üsteki gol gelince tabii ki hem tribünlerde e, şok e, bir durum ortaya çıktı hem de sahada. Sonra işte ikinci yarı asıl Beşiktaş'ı aslında ilk yarının son on beş dakikasında müthiş bir baskı kurdu. Yani orada Beşiktaş'ın maçı kazanacağını anladık. Ama iki...
Şimdi niye biliyor musun Zeki'cim bak. Gedson'la iki tane koşan, mücadele eden adam Necip.
Evet.
Beğenmiyor ya kimse. Yine top çarptı falan. İki tane koşan adam orada de, şeyli. Boyuna ısırdılar. Hatta Necip bir ara şey asist yaptı. Ne yani pas verdi, şey kaçırdı Cenk Tosun son dakikalarda. Yani iki tane koşan orta sahayı toparlayan adam vardı.
Şimdi bir Serdar'a dönelim. Evet. Sarıdağ. Şimdi Beşiktaş'ı nasıl gördün? bir, iki, Ozan Tufan meselesi. üç, Dele Alli'ye tepkiler, Ersin'e tepkiler tribünlerden. Bugün full seyirci yoktu ama yine kendini ve sesini duyuran bir taraftar kitlesi vardı. O kemik Beşiktaş taraftarı. Hani buz yağsa da gelecek senin tabirinle. Şimdi hocanın moral motivasyonu nasıl? Takım nasıl? Nasıl bir hazırlık dönemi geçmiş? Deyip sana şöyle sözü bırakayım.
Bak hocam şu an görüntüde ne var?
Dele Alli oyundan çıkıyor.
Bak Dele Alli yedek kulübesinde. Hiçbir tepki de göstermedi. Oyundan çıktı, gitti oturdu. Hocaya da bir şey demedi. Birincisi yarın yapılması bence gereken ilk iş, eğer mümkünse, eğer Dele Alli'nin kontratında buna bir imkan varsa yarın hemen sözleşmeyi feshedeceksin.
Çünkü bu adamın Premier Lig'den gelen ve Şenol Hoca'nın da dediği gibi aslında senin yerin Katar'daki İngiltere milli takımı olması gerekirdi dediği bu Dele Alli'nin bu şekilde Türkiye'de ıslıklanmasını ben gerçekten üzülüyorum. Yarın sözleşmeyi feshet, adamı gönderin İngiltere'ye. Hakikaten üzülüyorum. Dele Alli'yi oynatıyorsun. Arkada olmayan bir orta saha, onun arkasında olmayan bir stoper hattı. Necip'le Emrecan. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Güvenç Hoca kızacak. Ya mesleği Montero, mesleği stoper, bari Montero oynat.
Ya bırak Allah aşkına ya. beş sıfır olurdu Montero oynasa tabii.
Ya Güvenç Hoca bir şey söyleyeceğim abi sana. Şimdi Şenol Hoca rakibi biraz şey yaptı belli ki.
Evet.
İlk yarı dedi ben bu çocuklara bir ama tahmin etmedi bu kadar iki tane üst üste yiyeceğini bence.
Tabii. Aynen.
Ve aslında maç sıfır sıfır iken yönetmenlerimizden biri, biri olan sevgili Özgür bana dedi ki abi dedi ben dedi Redmond'u böyle hiç sinirli görmedim dedi. Atiba'ya da bağırıyordu, orada savunmaya da bağırıyordu.
Özgür Akın.
altıncı dakika mı beşinci dakika mı ne? Dedim ters gidiyor işler. Nasıl ya dedi. Dedim bak Aykut, Aykut İnce dedi ki odada şey olur mu dedi.
İki de gol bak gol de yiyebilir dedi.
Özgür dedi ki yok dedi. O kadar da değil.
Ne olur mu dedim ben.
Hani ters bir skor olabilir mi?
Yani Urfa turu geçebilir mi dedim.
Evet dedi.
Çünkü sıkıntılı Beşiktaş.
Özgür dedi o odadan çıktı. Özgür de dedi ki bak dedim Özgür, Suudi Arabistan Arjantin'i yendi. Şu Dünya Kupası'nı alan Arjantin'i turnuvada yenen tek takım Suudi Arabistan. Bu işler belli olmaz dedi.
Ama sonra da dedik ki geri dönüş olur mutlaka.
Olur ama bak bu işler belli olmaz.
N'Koudou'yu alır.
Söyledik bak savunma. Hocam Necip, bak Necip iyi bir e, oyuncu kabul ediyoruz ama taraftar Necip'i sahada görmek ister, o ayrı. Kulübede de görmek ister, kadronun içerisinde görmek ister. V F K'dır, indirimler yaptırdı falan pandemi dönemi, bunu kabul ediyoruz. Ama taraftar Necip'i stoperde görmek istemiyor.
Öbürleri?
Sen teknik direktör olarak sokabilirsin.
Tamam da öbürleri şu ondan iyi desene bana ya.
Bak ya hocam sen sokabilirsin. Ama bir gol yerinde o faturayı gene ona kesecekler. Böyle bir riski var abi çocuğun.
Ne?
Ama işte o da haksızlık değil mi yani?
Haksızlık tabii. Bak ben ne diyorum?
Hoca diyor ki Wellington var.
Ya Aykut, Dele Alli ıslıklanıyor. Yani Ersin, Necip, Redmond, Weghorst diyecek ki ya Dele Alli'nin ıslıklandığı yerde bana ne yaparlar kim bilir.
Ya Delali'ye de yazık, doğru söylüyorsun ama bak bu, bak, bu kadroyla bu oğlun oynamaz.
Ya gönder adama ya.
Sen o a, güzel bir şey söyledin, evet.
Ya bu adam bu kadronun oyuncusu değil. Hocam sen Dele Alli, şimdi Dele Alli gidip dese ki Şenol Hoca sen beni niye ikinci yarıda oyuna soktun, adamlarla oynatmadın?
Sen o stoperlerle bu bekle falan Delali. He, bravo. Bak tebrik ediyorum seni.
Tebrik ediyorum. Bak vallahi çok güzel bir şey söyledi.
Ben, bak benim adım Delali.
Bravo.
Ben bu tayfayla, bu çocuklarla antrenman kazanacak adam değilim. Ben şu adam, böyle bir adam değilim. Diyebilir adam aslında. Ya beni oynasana onlarla.
Ama oynamıyor. Oynamıyor.
Ya oynamıyor değil ama çok güzel bir şey söyledi bak.
Ya niye oynamasın ya?
Hayır güzel söyledi de.
Ya oynamıyor. Öbür kadroda oynasaydı ya.
Dellali de yani çekilecek kahrı yok ki Dellali'nin.
Ya ama <laughs>
Abi adam bakıyor öbür kadroya böyle.
Oynatsan bir türlü, oynamasa bir türlü.
Yedek kulübesi öbür kadroya böyle bakıyor. Keşke orada ben olsam diyor.
Bir acaba diyor mu?
evet.
Ya soluma
Acaba
Tabii tabii.
koy N'Koudou'yu.
diyor mudur?
Demez
Ya
Ligde der de, ligde der de Şanlıurfa maçında der mi?
mi ya? Ya demez mi ya? Soluma koy N'Koudou'yu. Önüme koy Weghorst'u.
vallahi doğru söylüyorsun. Vallahi doğru. Ya ben de olsam öyle söylerim.
Yanıma ver Cenk'i. Ya Messi'nin arkasına ne yaptılar? Paul'ları koydular, işte şeyi koydular. Nedir o? Bir sürü genç çocuk koydu. Yeni bir jenerasyon geldi. Ulan dedi Messi abinize pas vereceksiniz dediler. Resmen özeti bu. Delali stoper hattı Necip Emrecan önde.
Yani.
Yorgun Atiba önde Delali. Delali'yi kazandıracağım maç bu maç değil. Bu Delali'nin bitirileceği maç olur. Böyle de ıslıklanır. Ne olur yarın sözleşmesini feshedin gönderin.
Ya niye feshedeceğim doğrudur.
Adamı üzülüyorum ya. Premier Lig yıldızlarından biriydi geçen sene.
Ya neyine üzülüyorsun? Gene parasını kazanıyor. Şu haliyle Premier Lig'de
otuz ya
Ya para bir yerde abi.
oynayabilir mi Allah aşkına?
ya daha yirmi altı
Para bir yere kadar.
Zaten düşüşteki bir
yirmi yedi yaşında ya.
Para bir yere
oyuncuyu aldın getirdin.
yirmi yedi yaşında ya.
kadar abi.
Zaten düşüşte ortalarda görünmeyen bir oyuncu geldi
yirmi yedi,
Adam şunu demez ya.
Türkiye'ye, oynamıyor.
Aa ben burada para alıyorum
yirmi, ya yirmi yedi
Şenol
yatayım.
yaşında bu ya.
Hoca kazanamıyorsa zaten kimse kazanamaz.
Adam o zaman o zaman gidip şeyde yatardı o zaman.
Ya ya yatardı mı atardı.
Everton'da yatardı abi. Böyle bir niyeti olsa.
Ha, olabilir. Oynamak da ister. Tabii her futbolcu oynamak ister ama ama Şenol Hoca kazanamıyorsa Dele Alli'yi ki defalarca söyledi, kimse kazanamaz o zaman.
Yani Şen... umudu var mı sence Şenol Hoca'nın?
Bir şey söyleyeceğim.
Demek ki o isteksiz.
Ya zaten Zeki abi
Şenol Hoca bak.
Heh.
eğer Dele Alli Şenol Hoca kazanırsa sene eksi el ele Premier Lig'e gider.
Bak.
Premier Lig der ki ya hocam sen bunu nasıl kazandın?
Sen aynısını Ser, Serdar Şenol Hoca'ya Şenol Hoca'ya bunu hem kendi fikrim olarak hem senin fikrin olarak bunu söyleyeceğim.
Sen buraya gel derler.
Delali otururken Serdar Sarıdağ dedi ki diyeceğim ben de aynı düşüncedeyim. Şenol Hoca'ya söyleyeceğim bunu. Keşke ben bu kadroda oynasaydım. Der ya. Ben
Güvenç abi,
Ya
derim abi.
Delali Şenol Hoca mı kazanmalı?
önce kendisi
Yoksa Delali mi hocayı kazanmalı ya da
Bir
önce önce kendisi
Beşiktaş'ı kazanmalı?
şey hayır böyle koyarsan onu.
kendi kendisi.
Şimdi sen ben falan Delali çıksak kameraman arkadaşlarla gene aynı. <laughs> Fark etmiyor yani.
Tabii canım.
Oynayamaz abi, oynayamaz.
Olmaz diyorsun hocam.
Olmaz.
Ama gayret de göremiyoruz hocam ya.
Olmaz. Ya sahaya çıkarken ben zaten moralim bozulur
Ya ne yapsın abi?
İsteksiz ya.
ya.
İsteksiz oyuncu.
Adam kadroyu görüyordu belki, o yüzden isteksiz olabilir.
Bravo. Ya ben bazen diyorum ya.
Bak ikinci yarı kadrosunu ikinci yarıdaki on biri say, üçüncü isme geldiği zaman bir sıfır yeniliyor zaten.
Şimdi
Daha Urfa oynamadan yeniliyorsun.
Ama Şenol Hoca da öz eleştiri yaptı ya.
Öyle bir psikolojik baskı kuruyorsun o kadroyla.
bak bak şimdi bizi neydi? Ben santfor oynuyorum değil mi?
Hoca da öz eleştiri yaptı yalnız tercihleriyle ilgili de.
Şimdi Zeki bak bir şey söyleyeceğim. Ben santfor oynuyorum değil mi? Takımı açıkladı değil mi? Eyvah arkaya baktım şimdi. Kaleci, <laughs> stoperler. E, ben şimdi var ya iki tane atsam <laughs> üç tane yeriz. Bak böyle düşünürüm.
Der mi diyor, der mi?
Tabii. Veya kaleci. Bir bakacak öndeki stoperler ortası. Eyvah yani. Ben hatta diyorum yanlarım ağrıyor up falan deyip <laughs> ısınırken çıkarım diyorum yani. Şimdi böyle düşünür. Tabii çık, olmaz bunlar biraz abartıyoruz ama herif der ki ulan ne yapacağım ben bunlarla ya? Ya önümdeki adamlara bak.
Şimdi tabii ki Mert şeyden Ersin'den daha tecrübeli, daha iyi bir kaleci. Mert inşallah milli takıma tekrar gider düşünüyorum. Şeyde Ersin de şampiyon takım kalecisi ama bir bakıyor şimdi önüne. Eyvah eyvah eyvah.
Bir tane Türkiye'de bir Süper Lig'de yerli bir oyuncu, ismini vermeyeceğim tabii de. Bir kanat oyuncusu dedi ki ya dedim e, neden dedim çok fazla eskisi gibi ön taraf, abi ne yapayım dedi. Arkamdaki oyuncu gönderildi. Arkamdaki oyuncu bir dönüyorum. Yok dedi.
<laughs> Yol geçen anı gibi.
Olmuyor dedi yani.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Top bana gelmiyor dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Şenol Güneş Dele Alli değil de Cenk Tosun'u öyle bir kazandı ki Cenk Tosun'un maşallahı var. Yemin ediyorum ikinci baharını yaşıyor. Çok gol atar. Müthiş oynuyor.
Doğru doğru.
Müthiş.
Herhalde ya.
Yüreğiyle oynuyor.
Evet.
Müthiş oynuyor ya.
Doğru abi.
Ya golcü
Nasıl
Aynen öyle.
adam ya.
koşuyor?
Golcü adam abi, golcü.
Güvenç Hoca diyorlar ki bu Weghorst'un bonservisini ne yapıp ne edip nasıl alalım falan. on milyon euro. Yakın zamanda görüştüler, indirim kabul etmediler. Yakın zamanda. Bu Dünya Kupası'ndaki iki golden önce indirim kabul etmediler, şimdi hiç etmezler.
İnşallah etmezler.
on milyon euro bak, on milyon. Adam da yıllık dört ister.
İster.
Ben size söyleyeyim. üç senelik kontrat ister. Senin önce yapman gereken ne biliyor musun? Bence Cenk Tosun'un artı biri var. Cenk Tosun sezon sonu istese gider. Artı biri var. Sen önce Cenk'in artı birini bir eklet.
Herhalde bu maçtan sonra he?
Ya abi böyle bir şey. Bak hem içeridekine katkı sağlıyor, hem kendine katkı sağlıyor, hem takıma katkı sağlıyor.
Ya herhalde ya bu tartışılmaz ki.
Yani o
Bunu abi e, ya ilk önce Weghorst'un ya on dört milyonu koyacağına bir Cenk'e al, al.
daha ne yapsın? Sen Weghorst'tan önce önce bir Cenk'le anlaş.
Cenk müthiş.
Sonra Weghorst'a gel. on milyonken zaten alamazsın. Böyle bir kasa yok.
Ya olsa ne olur, bir şey söyleyeceğim bak. Ben dedim ki Cenk geldiği zaman kötü yani formsuz halinde dedim ki Cenk daha şeyden fazla
Ama enseyi karartacak bir durum yok. Bak,
Müthiş oynuyor.
gol atar dedim. Ya gol atar dedim ya.
Evet.
bir de Güvenç Hoca şunu eklemeden edemeyeyim. Bak hakikaten dayanamıyorum. Antrenmandayız. Kampta Avusturya'da Valerien Ismael basın toplantısı. Kamp değerlendirmesi.
Hmm.
Allah razı olsun. Mümkün olabildiği kadar bizleri idmanları açtı. Efendim işte notlarımızı aldık. Enteresan bir konu vardı. <coughs> Dedik ya dedi ben dedi idmanları basına kapatmayacağım. İlk yarım saatinde görüntü alsın. Fakat son yarım, yani ilk yarım saatten sonra bütün herkes kameralarını kapatsın. Cep telefonlarını bıraksın. Fotoğraf makinelerini bıraksın. İdmanı seyretsinler. Dedik ki iletişimci arkadaşlar. Neden dedik? İşte taktik çalışacak. Ya peki dedim kameraları koyduk. Cep telefonları koyduk. Fotoğraf makinelerini de kapattık. E bizim gözümüz var.
Ağzımız var, dilimiz var.
Ha hoca şunu mu demek istiyor? Nasıl bu Türk basını taktikten falan anlamıyor futboldan.
Anlamaz mı?
Onu mu demeye getiriyor?
Ama haklı onu demeye getirebilir. Çünkü öve öve bitiremediniz siz Beşiktaşlılar hocayı <laughs> ilk geldiği zamandan son dönemine kadar.
O zaman bunu söylüyorsan o zaman
Herkes bir tane eleştiren de görmedim. Genç, başarıya aç, idealist siz.
tamam. O zaman o zaman o zaman şunu söyleyeceksin.
Ben de çok eleştirdim, sen de.
Evet.
Serdar Sarıdağ iki nokta üst üste şunu söyledi.
Bravo.
Sercan Dikme iki nokta üst üste şunu söyledi demen lazım.
Madem genel konuşuyor.
Genel, ben genel kanıyla, genel kanı çok
Ha genel diyor, genel. Genel isim
Ha sen genel konuştun.
övüyordunuz abi.
vermiyor, genel.
Ay, adamı ne
Genel kanından bahsediyorum.
Ben de ne dedim?
İsim demiyorum.
benzettiler ya.
Valerien İsmail iyi bir taktisyen olabilir
Sen dedin de
Ne?
ama
Hiç.
Hep şunu.
asla bir takımı idare edemez.
son bir dakika.
Güvenç Hocam'ın çok güzel bir başlığı var.
Bak asla bir takımı idare edemez dedik. Şimdi bir, ikincisi bak kamptaki ikinci noktaya geliyorum.
Ya ama övdünüz.
Dedim ki hocam ben size bir
Hocam müthiş. Sen de dedin.
Bir
soru soracağım.
Müthiş baskı yapıyor falan.
dakika var Serdar, bağla.
Bak ben size bir soru soracağım. Bu soru benim sorum değil. Taraftarın sorusu. Hocam bu savunmanın hali ne olacak dedim.
Cevabı ver reklamlardan sonra.
Halen aynı bak savunma.
Peki reklamlar. Şimdi Valerien Ismael tartışmasıyla bıraktık. Ee, Serdar orada işte kamptaki basın toplantısındaki sorulara verdiği ya da vermediği yanıtlar üzerinden bir tartışma konusu açtı. Artık Valerien Ismael defteri kapandı.
Ama yok defter onunla ilgili değil. Konuştuğum nokta bugün devam ediyor halen. Hmm. Hocam ne olacak bu savunmanın hali? Taraftar...
Sen, sen mi yaptın transferi? Hoca sen miydin?
Yo.
E, niye yapmadı? <laughs> Savunma yani.
Hayır stoper, stoper sorunu var hocam, savunma sorunu var.
E işte e, yırtınıyoruz biz de buradan söylüyoruz.
E dedi oturacaktı düşürdü.
Kaç sefer söyledik?
Bak halen devam ediyor. Yani bugün senin...
İşte ama söyledik biz orada. Daha başlamadan dedi ki stoper alsın, stoper alsın yetmez bir tane. elli defa söyledim ben.
Hayır bak şimdi Güvenç Hoca.
Dedi dedi Allah var. Duydun mu?
Evet.
Güvenç abi söyledi.
Beşiktaş'taki en büyük hata şu. Denildi ki elde altı tane stoper var, elde beş tane. Ya bakın. Şu sayı adet üzerinden konuşmayın. Bir kere eldekiler stoper mi değil mi? Eskiden stoperdi. Şimdi stoper özelliğini kaybetmeye başlamış bazıları. Sen, yani sana bir yararı yok, sana bir katkısı yok. Senin gibi büyük bir takımın stoperi durumunda değiller artık.
Stoper taklidi yapıyorlar ama.
Evet bunu kabul ettiremedik. Bunu kabul ettiremedik.
Stoper taklidi.
Şimdi gelelim Zeki abinin dediğini övüyorlardı.
Evet.
Hadi ben, ben, ben hiç övmedim. Ben dedim ki bu takım abi ya beni genele katma.
Genel kanı oydu son döneme kadar.
Ben ben dokuz hayır Zeki abi ben ben dokuz köyden kovulan adamım.
Sezon başı biz burada dedik ki bak ben şu ekranlarda dedim tamam siz biriniz demediniz.
Bak ben dokuz köyden kovulan adamım.
Ben de şu şu ekranlarda sezon başı dedim ki Beşiktaş Valerien Ismael'le vakit kaybediyor. Şenol Güneş'i getirirse dedim Beşiktaş sezona dedim umutlu başlar.
Onu sen dedin.
Vakit kaybı. Bak ne oldu?
Onu sen dedin. Bak.
Şenol Güneş geldi en sonunda ama ama Beşiktaş muhabirleri de yok öyle bir şey.
Onu sen dedin.
Şenol Güneş düşünülmüyor diyerek hep Valerien Ismael'i destekleyip Beşiktaş yönetiminin de kafasını karıştırdılar.
Ya çocuk tamam Zeki abi ben bir anlatayım.
Seni demiyorum.
Ben tamam ben bir anlatayım.
Seni demiyorum.
Çocuklar işini çocuklar işlerini yaptı.
Valerien İsmail'ci
O gün Şenol Güneş yoktu. Sen istiyordun belki. Tamam sen gel.
ben istiyordum çünkü Türk futbolu açısından Fatih Terim'in de Şenol Güneş'in de Ersun Yanal'ın da Aykut Kocaman'ın da takım çalıştırmaması gücüme gidiyor.
Tamam o başka. O ayrı. Ama önemli olan senin veya benim isteyip istemediğim. Önemli olan <laughs> Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun yaptığı bir plan vardır. O olur olmaz. Ben halen Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun yaptığı planın arkasındayım. Ama isim Valerien Ismael olmuyor. Eğer Valerien Ismael olacaksa dedik ki ya bu kadroyu bu adam idare edemez.
Bir dakika ya. Pardon özür dilerim.
Sen diyorsun ki yönetimin yaptığı plana tamam diyorsun değil mi? Evet diyorsun. Nasıl plan?
Projeye.
Stoper ya. Ne projesi? Nasıl bir proje bu ya?
Ya Güvenç Hocam ben bir bitiririm, sen araya girdiği zaman ben bitiremiyorum.
Ha, ama tamam diyorsun hayatım.
Ya da Zeki abi araya girdiği zaman bitiremiyorum.
Ya devam et sen şimdi bak.
Ben Tigana'dan beri Beşiktaş'ı takip ettiğim için bildiğim bir şeyler var.
Ya nasıl stoper yok? Nasıl plan? Nasıl bir plan?
Onu anlatmaya çalışıyorum. Anlatamıyorum ama abi sayende.
Buyur kardeş anlat.
Ay kabahati bize buldu ya şimdi ya.
E tabi bulurum. Ben bak sana ne diyorum.
Valerien İsmail kabahatli değil, biz kabahatliyiz. Peki tamam belli oldu.
Ya abi sen Valerien İsmail'e verim numarasını, sen konuş onunla bir sorunun varsa.
Niye konuşacağım ben de? Ne sorun olacak?
Ben sana diyorum ki bak ben proje diyorum, sen Valerien İsmail diyorsun.
Ya stoperi kim almadı? Onu ya proje.
Ya Valerien İsmail proje değil.
Değil mi? Niye proje olmuyor?
Proje başka bir şey.
Proje olarak getirdik dediler.
Aa ya proje.
Ya Allah Allah anlatayım. Proje başka bir şey.
Genç, idealist,
Serdar ama öyle
Nedir?
başarıya aç.
öyle lanse ettiler ya.
Tabii tabii.
Bir beş yıllık
Ya ama bak
Projeydi abi.
kalkınma planı dediler.
Serdar olmuyor. Bir dakika ama bir
Abi ben anlatacaksam anlatayım.
Tamam anlat, anlat.
anlat bir dakika ama.
Anlatamayacaksam biz Trabzon'a geçelim.
Hayatım gene anlat bir şey söyle. Proje dedim mi bunun içine teknik adam da girer, transfer de girer.
Ya insandan bahsetmiyorum ben. İnsandan bahsetmiyorum.
Nasıl proje bu?
Ben projeden bahsediyorum.
Şey nedir?
Pro, işte nedir?
Ya, inşaat mı?
Ne abi nedir işte
İnşaat projesi o zaman senin bahsettiğin.
Bir
anlatayım.
E tamam hadi projeyi anlat.
tamamlasın Güvenç abi. Bir dakika bir tamamlasın.
Eğer bir daha kesersen anlatmam.
Peki tamam. Devam et. Ben moderatörüm ya.
Bak bir daha kesersen anlatmam. Bir daha da kesersen senle yayın yaparken de ben çok detay girmem.
Peki. Tamam peki sustum.
Her der geçerim.
Tamam hadi konuş da bak bak hala konuşuyor.
Bak net söylüyorum hocam. E ama kestin hep.
Hadi kesmiyorum tamam.
Diyorum ki proje ne? Proje üreten futbol. Bu kulüplerin borçlarını Beşiktaş kulübü dedik arkadaş. Bir tane menajer geliyor. Abi diyor menüde çorba var, kuru fasulye var, pilav var. Git kardeşim diyor. Biz bundan sonra senin önerdiğin futbolcuları değil, biz bir sistem kurmanın peşindeyiz. Doğru. Ama başındaki isim yanlıştı. O isim Valerien İsmail. Yanlıştı. Öbürleri de yanlıştı.
E tamam seninle aynı görüşte o zaman.
Ben seninle aynı görüş ama sen dinlemiyorsun abi.
Ya dinliyorum susuyorum işte.
Bak senden iyi avukat olur.
Ne olamaz.
Avukat olacak zaten.
Ya.
Son senen değil mi hukukta?
Hukuk okuyor zaten.
Son seneydi bitiremedik.
Sen okulu bitir. Ben avukatlığımız, avukat olarak seninle anlaşacağım abi.
Bitti mi proje?
Çünkü sen adamı bitirirsin mahkemede.
Ya bir dakika ben anlamadım bir şey. Bitti mi?
Bitti.
Ben de sana şimdi proje bir, tamam da abi proje dediğin zaman ilk önce başına bir adam getirirsin.
Benim demek istediğim bu yani. Adamla ne işin var? Ben canlıdan bahsetmiyorum.
Doğru.
Projeyi uygulayacağın.
Bravo.
Evet doğru söylüyorsun.
Getirmedin bitti senin proje zaten.
Evet.
Bitti. İki. Sen proje
Zaten öyle oldu.
Ama Mehmet Ekşi'yi o yüzden getirdiler.
diyorsun.
Dur şimdi
Tamam da bir dakika.
Alta mesela.
Güvenç Hoca bir tamamlasın.
Şimdi takımda oynayan neydi? Gitti şeye. Emirhan gitti. Rıdvan gitti. Öyle mi?
Serdar Saatçi gitti.
Dorukhan gitti. Serdar Saatçi gitti.
E işte göndermeyeceksin
O
Larin git, Larin
onları.
e, nasıl
gitti.
E tabii canım.
proje? E, yönetim güzel proje yaptı diyorsun.
Bravo. Larin gitti.
Şey kaleci de gidiyordu bak.
Ama bak neden?
Adama.
Oradaki hata ne? Bunlar bizim evlatlarımız. Üç tane çocuk. İşte bir de Ersin. Dediler ki bunların kontratları bekletelim. Ya menajerleri senin evladın değil. Onların menajerleri senin evladın değil. Onların menajerleri o çocuklarla bir anlaşma yaptılar ve kontratların dışına çıkamaz o çocuklar. Bak ne diyorum? Önce Cenk'le anlaş. Weghorst'u boş ver. Sen önce bir Cenk'le anlaş, sonra Weghorst'la otur.
Ya sana katılıyorum hayatım.
Önce Rıdvan'la anlaş. Önce Ersin'le anlaş. Bunlar senin gençlerin.
Tamam da ben de sana diyorum ki bak güzel anlattın. Proje dedin de. E proje <laughs> e ne, ne yap?
Proje kağıt üzerinde güzel ama uygulamada sıkıntı yaşıyorlar tabii.
O zaman proje yok demektir.
Tabii canım.
Onu diyorum ben de.
Ama proje yok, aynen öyle. Doğru söylüyor. Sen proje var diyorsun, projeyi eleştiriyorsun.
Var diyorsun. Proje yok.
Yok demek ki proje.
Hem de kendin anlatıyorsun.
E şimdi o da şimdi hiç yok.
Hem var diyorsun hem e tamam.
Bak şimdi hiç yok.
E, e tamam. Yani biz de biz de.
Çünkü hoca ya Şenol Hoca ile farklı bir sisteme doğru geçtiler.
Tamam sen şimdi bunların kafalarındaki proje var ama uygulama sıfır. Tam yüz seksen derece.
Artık zaten bundan sonra da olacağını zannetmiyorum.
Yarışmacı bir teknik adam geldi diyor artık yani şeyde Serdar.
E çünkü abi
Projede yarışma yok mu peki?
bak ya Dele Alli'nin ıslıklandığı yerde <coughs> taraftar projeye sabır gösterir mi?
Demek ki yok.
Pardon da Dele Alli şu futbolla sen de ben de Aykut da Güvenç Hoca da ıslıklar.
E kusura bakma ben de derim ki ben abi ben ben Dele Alli'yi ıslıklamayın demiyorum.
Hadi. Ya ninni gibi futbol oynuyor, ninni gibi kardeşim.
Niye ıslıklandı demiyorum.
İsmiyle hiçbir futbolcu ismiyle oynamıyor.
Ben derim ki adamı gönderin bu eziyeti çekmesin, günah adama.